Merhaba arkadaşlar. Bugün hazırsanız evimin önüne bir tane hamburger dükkanı yapacağım. Bütün malzemeleri satın aldım. Elmas harcadım ama bütün köylüler gelip hamburgerleri yer diye düşünüyorum. O zaman hemen şimdi malzemeleri alıp dükkanı yapmaya başlayalım. Şuradan kazmayı alalım. Şurada eşyalarımızı alalım hemen. Böyle şu şekilde de gidelim. Bir dakika. Bir dükkanım o kadar güzel olacak ki bütün köylerden gelecektir arkadaşlar. Şunları da alalım. Tamamdır. Şuraya kapatalım. Hazırsanız dükkan yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Dükkanım bu şimdi önce bu evi kopyalayacağım çünkü bu evden olacak dükkanım. Tamamdır. Bir dakika. Takalım bunu. Tamamdır arkadaşlar. Hazırsanız yapmaya başlıyorum. Seçelim buradan. Burası. Kopyalayacağım burayı. Tamamdır. Hamburger dükkanını şuraya nereye koysam? Ha, şuraya koyacağım arkadaşlar. Tam böyle dümdüz. O yüzden şöyle yapalım. Şöyle gelelim. Burası güzel. Şimdi buraya önce şu yolu yapalım. Evet. Koyuyorum buraya dükkanı. Şu şekilde. Bak ne oluyor? Aa, ters koydum, bir dakika. Ama arkadaşlar ayarlardan dolayı mecburen dükkanı buraya koymak zorunda kaldım. Tekrar yapıştırmayı deneyelim. Tamamdır, yapıştırdım. Dükkanın girişi, hamburger satışlarını buranın önünde yapalım. Açalım burayı. Yapacağım yani. Açalım. Tamamdır. Şurada eşyalarım var. Bunları kaldıracağım. Bir dakika. Bunları alalım. Ay. Yatak. Ne oluyor onlar ne? Bilgisayarı alalım. Şunu da alalım. Sandığı da alalım. Yani evimde zaten sandığım var. Şurada da gizli sandığım var. Neyse onu kaldırırım. Şimdi hazırsanız dükkanın içini düzenleyeceğim. Bir dakika, şu saati de alalım. Aldır. Şimdi böyle düzenleyelim. Ay bir dakika, ters taraf. Kıralım bunları. Koyalım. Tamamdır. Buraya bıçakları koyacağım şimdi. Şunları şurada at bunları. Tamam. Şunları alalım. Tamamdır. Şimdi buraya bıçakları koyacağım arkadaşlar. Hamur böyle bir şeyler keserim diye. Bir dakika, şunu kes. Tamamdır. Onları kesmek için kullanacağım. Hatta arkadaşlar buradan şurayı şey yap. Ay bir dakika.
Buradan burayı şey yapalım. Burayı taşla kapatacağım aslında. Tamamdır. O malzemeler boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunları koyalım buraya. Bir tane şu olsun. Onu da buraya koyuyorum. Başka ve bura. Tamamdır. Burada burası ocak olacak. Ocak nerede? Bir dakika. Bıçak alalım. Şuraya da bıçak koydum yedek olarak. Evet, tuzlar. Aa, şu kesmek için de her yer bıçak doldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buzdolabına yeni buzdolabı alalım. Onu koyalım buraya. Mikrodalgayı da şimdilik bu yer olmadığı için buzdolabının üzerine koydum. Hatta bir dakika, ben niye öyle yaptım ki? Şöyle yapabilirim. Heh, tamam, alalım bunu. Buraya koyuyorum. Tamamdır, şimdi oldu. Başka ne koyacağız? Şuraya bir tane musluk yapacağım. Yapalım. Koyalım bunu buraya. Oraya koyamam. Nasıl koyacağım? Aa, ters koydum, bir dakika. Şu şekilde koymam gerekiyor. Şunu kıralım. Evet. Tamam, şimdi oldu. Şimdi koyabiliriz diye düşünüyorum. Koyamıyoruz. Ters koydum yani. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Maalesef oradaki camı kırmak zorunda kaldım. Neyse, bir şey olmaz. Burası musluk. Böyle açacağım. Başka koyacağımız ne kaldı? Aa, şunları da şimdi dükkanın içi bitti. Şimdi dışarı çıkalım. Bir dakika. Aa, şu bıçakları kırmam gerekiyor. Şöyle, tamam. Şimdi dışarıda masaları koyacağım. Şöyle masa koyalım birkaç tane. Evet. Şuraya koyalım. Buraya da koyalım. Bir tane de <clears throat> şuraya da sandalye koyacağım. 4 tane. Yani her bir masa 4 kişilik içinde. Şu şekilde. Masanın üzerine çıktım da bir şey olmaz. Yani müşteriler, yani ayaklarım değiyor ama. Neyse. Şunları da koyalım. Aa, burası bu müşteri yazdırabilir. O yüzden bunu buraya koyacağım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Bir son alanı da koyalım sonra. Yani diğer insanlar da yani buralar doğru olunca diğer insanlar da mecburen kendi şeyini evlerinde yiyecekler. Şimdi buraya yazalım. Şunu da koyalım buraya. Tamamdır. Aa, yazıyorum buraya. Hamburgerci.
Tamamdır, hamburgerci yazdım. Buraya da birazcık menü koyacağım hamburgerleri satın alınca. Ve sanıyorsam hamburger dükkanımız bitti. Şuna bak. <laughs> Yine bir tane hamburger dükkanı açtım. Şimdi bunları eve gidip malzemelerimi koyacağım. Ve sonra da hamburgerleri satın almaya gideceğim. Kıralım burayı. Şu şekilde. Tamamdır. Aa, bir şunları koyalım. Şöyle. Tamamdır, her şeyimizi koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bütün hamburgerleri de satın aldım. Paralarım gitti. Baksanıza bütün türlü hamburgerlerden satın aldım. Neyse şimdi dükkana gidelim. Bunların hepsini satacağım. Canım çok çekti. Ama yiyemem. Köylülere vereceğim bunları. Yani onlar yiyecek. Tamamdır. Şimdi müşterilerin, şimdi eve gidip biraz dinleneceğim. Çok yoruldum. Hamburger. Önce yemekleri satın aldım. Hamburger dükkanı yaptım. Eve gelip birazcık uyku falan çekeceğim. Bilgisayarla oynayacağım. Acaba kaç tane köylü müşteri geldi bakalım. Oh, of, dükkana bir sürü müşteri gelmiş. Hoş geldiniz. Hemen onlarla ilgilenmeliyim. Hemen onlarla ilgileneceğim. Evet, önce siparişleri alacağım. Önce siparişleri almam gerekiyor. Hoş geldiniz. Pardon, biz 3 tane bir double hamburger alacaktık ve 3 tane Sprite alacaktık. Siparişinizi alın, hemen getiriyorum. Hemen alalım. 3 tane double hamburger ve Sprite istediler. Şöyle Sprite'ları alalım. Double hamburger hangisiydi? Aa, evet buydu. Tamam. 3 tane de double hamburger şöyle alalım. Tamamdır, hemen götürelim siparişleri. Tamamdır. Alın bakalım, siparişiniz hazır. Alın. Bu da hamburgerleriniz. Şuna da alalım. Bu da sizindir efendim. Bunu da atalım. Tamamdır. Pardon. Ne kadar tuttu? Bunların hepsi toplamda 15 elmas. Bakalım. O 15 elmas. Teşekkürler. Afiyet olsun. Hemen gidelim. 15 tane elmas kazandım bile. Şunları kasaya koyalım. Tamamdır. Diğer siparişleri alacağım şimdi de. Tamam, siz gidebilirsiniz. Hoş geldiniz. Bize 2 tane patates ve kola. Biz patates ve kola istiyoruz. Bir dakika, hamburger istiyor musunuz? Hayır, kola ve patates. Peki başka? Peki double hamburger? Hayır, patates ve kola. Sadece bunu mu istiyorsunuz? Tamam, getiriyorum. Bu kadar şey için beni yürütüyorlar ya. Tamam, 2 tane kola. 2 tane de patates kızartması. Şunun istedikleri şeye bak. Bir tane hamburger bile istemediler ya. Alın. Getirdim.
Sen de al. Bu da kolalarınız. Tamam, teşekkürler. Ne kadar? Toplam 6 elmas. 6 tane elmas. Teşekkür ederiz. Gidebilirsiniz. Afiyet olsun. Adamlara bakın, 6 tane kola için beni, 2 tane kola, 2 tane patates için beni yürütüyorlar ya. Neyse, gidelim. Şimdi diğer siparişleri alacağım. Hoş geldiniz. Bize 4 tane Big Mac alacaktık büyük hamburgerden. Tamamdır. İçecek ne istersiniz? Bir de 4 tane de kola alalım. Teşekkür. Tamamdır, hemen getiriyorum. İşte büyük bir sipariş geldi arkadaşlar. Ha, bakalım hemen. Tamam. Şundan istediler. 5, 4 tane. Bir dakika. Tamam, 4 tane bundan. 4 tane de kola istediler. Hemen alalım bunu. Tamamdır, hemen getiriyorum. Büyük bir sipariş arkadaşlar. Hemen gidelim. Tamamdır. Alın bakalım hamburgerleriniz. Bu da sizin. Kolalar. Kolaları da atayım. Bir dakika. Kolanızı yere atmayayım. Ayıp. Tamamdır. Şunu da alın. Hamburgerleri elim düşüyor yani. Tamamdır. Siz de kolanızı alın. Tamamdır. Teşekkürler. Afiyet, çok elinize sağlık. Ne kadar? Bunların hepsi 25 elmas. 25 tane elmas. Teşekkürler. Afiyet olsun. Evet, 25 elmas daha kazandım. Arkadaşlar ama videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün yeni hamburgerci açtım. Şu köylere bakın. Bir sürü hamburger bir şeyler satıyorum. Böyle giderse ben zengin olacağım belli. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.